Merhabalar değerli izleyicilerimiz, ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için İstanbul Arnavutköy'den ve tabii ki sektörün lider ve öncü bir firmasından Kumaşçı Cafer'den sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda değerli işletmecimiz Sayın Cafer Andıç Beyefendi bulunmakta. Bakalım bizlere sektörlerine dair neler aktarıyor olacaklar. Tabii ki burada yok yok kumaş üzerine her şeye ev sahipliği yapıyor kendileri ve ekibi. Bakalım bu senenin trendleri nelermiş? Birazdan sohbetimize geçiş yapacağız. Lütfen bizden ayrılmayın diyoruz değerli izleyicilerimiz. Öncelikli olarak merhabalar Cafer Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Öncelikli olarak bizler sizi tanımak istiyoruz. Daha sonrasında da Kumaşçı Cafer olarak hizmetlerinizi, çalışmalarınızı sizlerden dinleyebilir miyiz efendim?
Evet, e, tekstil sektöründeyim. Kumaşçıyım ve kumaşın artı özelliği modada varım. Ünlülerle çalışıyorum. Arnavutköy ilçesinde ilk mağazamızı açtık. Daha do- e, sonrasında Nişantaşı'nda devam ediyoruz. Rumeli Caddesi'ndeyiz. Daha çok kumaş sektöründe payet ve e, krep sektöründeyim. Fantezi kumaş dendiğinde ilk akla gelen kişilerden biriyim. Şu an birçok ünlüyle çalışmaktayım. E, hepsi de beni seviyor ve ben benimle de çalışmaktan memnunlar. Nişantaşı'nda ne kadar modacı varsa hemen hemen hepsiyle de çalışıyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, Cafer Bey'i duydunuz. Aslında burada gerçekten mükemmel ötesi sizin özel günlerinizi renklendirecek kumaşlara kendileri ev sahipliği yapmaktalar diye biraz evvel de bahsetmiş olduk. Ama aslında sizler de tercih yaparken kumaş tercihinde nelere özen göstereceksiniz, neleri baz alacaksınız? İşte bunun yanıtını yine ben sizler için değerli işletmecimden Cafer Bey'den öğreniyorum efendim.
E, kumaş olarak yani fantezi grupta özel günlerimizde payetin yanında taşlı kumaşlarımız, e, dantel kumaşlarımız, Fransız abiyeliklerimiz, krep kumaşlarımız trend. Yani şu an en rahat kullanılabilecek, düğüne şıkır şıkır gidebilecekse en iyi kumaşlarımız payetlerden oluşuyor.
Yani pul palet evet. Yine trend diyoruz, yine şıkır şıkır böyle giydiklerinde dikkat çekecekler, göz önünde bulunacaklar. Peki efendim, tabii ki bu ürünlerimizin bir de fiyat politikası var. Tüketicinin cebi yanacak mı? Fiyat skalanızı sizlerden öğrenebilir miyiz Cafer Bey?
Halkımız bu konuda rahat olsunlar. Türkiye'de sayısızca e, mağaza var. Kumaş mağazaları var ama fiyat konusunda ilk getiren kişilerden biri olduğum için e, insanların cebi yanmıyor ve Bizim il dışından, Anadolu'dan, yurt dışından hızlı bir şekilde müşteri artışımız var. Bu da şu demek oluyor, fiyatlarımızın düşük olması demektir. Onun için insanlarımız bu konuda rahat olabilir.
Aslına bakarsak kaliteli hizmeti uygun fiyata burada sağlıyorsunuz. Onlar da tabii ki sizleri tercih edebiliyor değerli tüketicilerimiz. Peki efendim, sizler için müşteri memnuniyetinin önemi nedir Cafer Bey?
Bizim müşteri memnuniyet önemi çok önemli. Şundan dolayı bizim, e, bir sayfamız var. Buradan da internet satışı yapıyoruz. E, sayımız bir günde bir anda artabiliyor. Çünkü alan müşterilerimizin memnuniyeti çok yüksek. Bizde bugüne kadar şikayet olmadı. Ben bu yıllardır bu işin içindeyim. Hiç şikayet aldığımı düşünmüyorum. Bilakis çok seviliyorum. Yani insanlar kumaştan daha çok ismimi daha çok sevdi. E, ismimi kullandıkça kumaşlarıma hayran kaldılar. E, sevilmeye devam ediliyorum.
Sizin de arz etmiş olduğunuz üzere sizlerden, ürünlerinizden memnun kalan herhangi bir müşteriniz tabii ki eşine, dostuna sizleri tavsiye edeceklerdir. Bu da Kumaşçı Cafer olarak sizin başarı grafiğinizi, başarı çıtanızı bir kat, bir basamak daha yukarıya taşıyacaktır diye düşünüyoruz. Bizler de kendi adımıza Cafer Bey. Evet efendim, biliyorsunuz ki sektörünüzde yalnız değilsiniz. Rakipleriniz var. Sizleri diğer sektörünüzdeki firmalarımızdan farklı kılan, ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğinizi ben sizlerden öğrenebilir miyim?
E, bu konuda meslektaşlarıma, e, olan kişilerle tabii ki hepimiz kumaşçıyız ama ben fantezi grubundayım. Fantezi dendiğinde, kumaş dendiğinde ilk akla gelen kişiyim. Beni tek ayıran sebep budur. Ben insanların, e, akıl ucunda, beyin ucunda ismimin olduğunu düşünüyorum. Onun için, e, tabii ki meslektaşlarımın da kaliteleri hepsinden birbirinden güzeldir. Çok değerli dostlarım var ama en büyük etken ayrımcılığım, e, insanlara kumaşı sevdirirken kendimi de sevdirmem.